Ya da bizim Erdem abilerin yazdığı kitabın başlığı şey ya, TC bana devlet kursun.
Evet.
Bizim kimseyi uluslaştırmak gibi bir görevimiz yok. Bizim kimseye bir devlet kurmak gibi bir görevimiz yok. Bizi kimse Malazgirt'te içeri de almadı. Hani böyle bir şey de yok. Ya bu resmi tarih anlatısının bizim insanımızın üzerinde oluşturduğu gerçekte gerçekliği olmayan bir borç algısı. Biz bir ittifakla bunca yıl başı böyle bir şey yok. Yani madem ittifaklarla başarılı olunuyordu, bir tek millet biz miydik bu Anadolu coğrafyasında? İttifak yapaydılar da kuraylardı büyük devletler. Niye yapamadılar bunca yıldır? Böyle bir ittifak yok abi. Malazgirt'te yok, Çanakkale'de yok. Böyle bir ittifaklaşma da yok. Biz kimseye uluslaşma, milletleşme borcumuz da yok. Bizim kimseden çekincemiz de yok.
Laçin
Yani PKK olmaz, iç savaş çıkacakmışsa PKK bize katılacak, o şekilde 3. Dünya Savaşı'nı yenecekmişiz. Ya bunu anlatıyorlar ya insanlara. Dalga geçer gibi. Milliyetçi Hareket Partisi anlatıyor bunu. Ne yapacak yani PKK militanları keleşleriyle İsrail F-35'lerine karşı mı savaşacak? Ya bu nasıl bir akıl tutulmasıdır, aklım almıyor.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.